Merhaba arkadaşlar, ben Aziz. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber BİM abur cuburlarını tadacağız ve yanımda kardeşim var. Nasılsın?
İyiyim.
Tamam. Bu arada arkadaşlar şöyle bir durum var. A101 abur cuburlarını da biz aldık. Onların da videosunu çekeceğiz. A101 abur cuburlarının arkadaşlar videosunu istiyorsanız bu videoya şöyle bir like atmayı unutmayın. 5000 10.000 like falan bekliyoruz. Ne yapacağız şimdi? Tatlarını tatacağız. Güzel mi değil mi onu mu söyleyeceğiz? Ne yapacağız?
Evet. Güzel mi değil mi diye eleştiri yapacağız ama pek eleştiri olmaz yani çünkü biz abur cubur severiz.
Aynen arkadaşlar. Abur cubur sevdiğimiz için hepsini beğenebilme şansımız var.
Açalım şimdi.
Bir sürü kamera var zaten. Şuradan bir tane normal kameradan bizim burayı göreceksiniz. Bir de buradan da bizi şuradan da bizi göreceksiniz yani. Çok fazla ürünümüz var arkadaşlar.
En küçük.
<laughs> BİM adam oldu, BİM adam.
Bunda adam boğulur biliyorsun değil mi?
Ben seni boğmayayım. Ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı bir abur cubur var. Bunların hepsini tek tek tadacağız.
Küçükten büyüğe doğru gideceğiz.
Dur bekle yavaş. İlk ürünümüz arkadaşlar Crinkle diye değişik bir ürün. Bildiğin çubuk kraker. Açalım.
Hepsini yemeyeceğiz yani.
Tatacağız.
Beğenirsek yiyeceğiz.
Al.
Yani tatacağız. Video dışında yeriz belki beğenirsek.
Tamam.
Hani çabuk kraker yani. Fazla bir şey beklemeyin de kaliteli yani.
Kaliteli mi?
Tuz falan güzel yani. Yani tuz sayısı falan güzel.
Tuz sayısı güzelmiş arkadaşlar Oğuzhan ustamıza göre. Ve kaç veriyorsun onun üzerinden?
5.
5 verdi arkadaşlar.
Ortalama verdim. <laughs>
O zaman bir kekimiz var.
Yani onu ikiye böleceğiz çünkü bir tane var. Bayağı iyi yani.
Daha yemedin lan, daha ye önce. Neyse ben yiyeyim.
Ceviz bayağı iyi, fındıklı böyle. Yiyince böyle damağınızda kalıyor tadı böyle. 10 dakikası falan gitmez yani. Bundan bir tane yiyin teneffüste. Derste yani tadınız sallanır.
Kaç puan veriyor?
Ben ne? 9.
9 verdi arkadaşlar. İyi bir puan verdi. Normalde Oğuzhan'dan bu puanları bekleyemeyiz.
Lekola kola gibi bir şey değil mi?
Yapın. Bu ne bu arada? Peynirli crinkle arkadaşlar. Cracks gibi.
Peynir tadı gelmiyor ki bana. Lan peynir tadı gelmiyor.
Yok mu peynir tadı? Yani ne diyorsun?
3 veriyorum.
3 mü? Beğenmedin mi?
Peynir tadı yok.
Oğuzhan peynir tadı yok dedi arkadaşlar. Beğenmedi. 3 verdi. Bakalım devam edelim. Bisküvi. Bundan alalım.
Bir tane yiyeceğiz tabii ki de.
Aha. Al bir tane. Kaç vereceksin?
10.
10. Bruno'ya 10 verdi arkadaşlar. Bakalım başka nereye vereceğim.
Bak buldum.
Arkadaşlar herkesin bildiği Lekola'ya tadacağız şimdi. Lekola bildiğin kola yani. Lekola. Açalım.
Hani kola gibi tadı var ama biraz değişik yani.
Biraz çalkalanmış. Tadıyorum ben.
Ana abim gaza gelecek.
Sen bir iç, sonra ben yorum yaparım. Ne oluyor lan? Evet, ne diyorsun?
Kolanın tatlı hali, daha tatlı hali. Asit diye zarar vermiyor kesinlikle yani. Asit sizin şuranızı yakmıyor. Fazla içince şurası olur ya, böyle yanıyormuş gibi olur ya.
Evet.
O olmuyor. Yani kolanın temiz hali.
Tamam. Kolanın temiz hali dedi. Bana göre arkadaşlar Pepsi 1000 basar. Marka ismi vereceğim.
Bana bence kola daha güzel geldi.
Sen L kolayım ben?
Hı.
E vereyim iç o zaman. O zaman arkadaşlar <laughs> o zaman gazoza geçeceğiz.
Ne vereyim abime?
Fer gazoz. Bu benim şu
Sonra buna geçeceğiz. Bakayım. O güzele benziyor ha.
gazozumuzu açtık. Al. Bir tat bakalım. Oğuzhan işlemesinden geçsin bakalım bir. Beğendin mi lan?
Ben gazoz fazla sevmem ama.
Ha, kolaya kaç puan vereceğim bu arada? Kolaya kaç puan vermiştin?
Puan kolaya mı? 10.
Tamam, gazoza.
Gazoza hem.
Sevmezsin çok fazla gazoz. Evet, evet.
Ay sevmem de. Ama bu gazoz kendimden geçiriyor. Tam tamına 5 puan veriyorum.
Arkadaşlar kendinden geçiyormuş, o yüzden 5 puan verdi.
Bunu nasıl açıyor?
Al bak, açmaya çalış bak.
Kapıyı açamıyorum yarram.
Dur, açmaya çalış bakayım.
Elim acıyor. <laughs> Abi şimdi sıçtı.
Ne oldu lan?
Çok güzel lan bu.
<laughs>
10 puan veriyor.
Buradan eğer Aziz bu videoyu izliyorsa ona selamlar. Kendisi Teton Ice Tea deli gibi içer. Öyle böyle değil bak. Deli gibi içer.
Az abi fikrimiz aynı.
Öyle. Kaç puan veriyor?
10.
Kola mı? Kolayı da 10 verdiydin.
Aynen üçünü de 10.
Hepsini 10 mu?
Hayır buna 5, bunlara 10.
Tamam.
15 puan topladım burada.
Jelibon. Jelibon yiyeceğiz arkadaşlar şimdi.
Oley!
Al bak, 2 tane al.
İki tane mi?
He.
1 2. Dakika.
Al al, al direkt hemen.
Yok yok hayır. Yenilmiyor lan bu. Yenilmiyor.
Ben yorum yapmıyorum. Oğuzhan'ın yorumunu dinliyoruz bu arada. Ama şekerli bayağı bir zor yeniliyor.
Zor yeniliyor. O kötü ama ben buna bir 9 puan veririm.
9 mu vereceğim?
Hı.
Sen yemekleri seviyorsun galiba. 9 falan veriyorsun. Ha?
Hı.
Herkesin bildiği şu değişik efsane gofretten yiyeceğiz arkadaşlar. Sen de ye.
Ve puan ver.
5.
Ben daha ye. Önce bir ye.
5 5.
5 mi?
Dibi dibi sak sak sak.
Montada eskiden daha güzeldi. Bozmuşlar arkadaşlar, onu söyleyeyim. Bozmuşlar yani.
Yo, daha iyi şimdi.
O zaman şimdi çikolata. O bayağı bir ürün aldık yalnız. Bunun şerefine de güzel bir like gelsin. Çok fazla ürün aldık.
Dur şunları.
Kaç verdiydin? Ha?
Neye? Bu. O.
Mal mısın? Daha demin 5 dedin ya.
Ha 5 vermiş madem 5. Neler açamıyor.
Gofret yiyoruz dedim değil mi ben?
Hı?
Gofret yiyoruz dedim değil mi onları?
Ha.
Tamam.
10 veriyorum.
Niye?
Ha 5 işte 5. Buna 10 5.
Emin misin?
Hı.
Ay yorum yap ama. Puan veriyorsun sadece sen.
Yani çikolatası güzel. Çıkarıyor ama bir yanı kötü.
Ne iyi kötü?
Değil mi?
Neyi kötü işte onu soruyorum.
Yiyirken böyle kötü bir tat geliyor.
Kötü bir tat geliyor değil mi yerken? Onu bana da geldi.
Hı.
Aynen doğru diyor. Vallahi doğru diyor.
Ben açabiliyorum, sıkıntı yok.
Ama ben bu ısırık yiyeceğim. Şunlardan arkadaşlar. Neydi bunun ismi ya? Bu ya eti puf işte aynen.
Eti puf.
Yaptım zaten ben de. Ben düşük veriyorum, beğenmedim.
6.
6 mı? Ne yorum yap ama.
Hı. Gidince boğazımızdan gidince kötü şey geliyor, o kötü.
Güzel mi peki normal olarak?
He.
İyi. Cips arkadaşlar.
Ama ne? Oha!
Allah, altını açtım yanlışlıkla. Cips alttan patladı lan.
Oğlan tadı çok güzel.
Ne? Ne yapıyorsun oğlum?
O zaman belki fazla tadı çok güzel bunun.
Hadi ya. Ben yiyemedim, dur. Sen beğendin peki?
Ben mi beğendim?
Yorum yap.
Ama dişimde kaldı. 9 veriyorum. Kırdım puan.
Puan mı kırdın? Neden?
He, dişime takıldı.
Neden? Dişine takılmış arkadaşlar, o yüzden puan kırıyor. Tamam, donut yiyeceğiz arkadaşlar. Bu yabancıların bayağı bir yediği donut var. Benim de çok merak ediyordum.
Aynen bölelim ikiye.
O yüzden bunu yiyeceğiz. Böyle ikiye bölmeye gerek yok. Böyle ısırsak yeter.
Aynen. Bir defa da ısıracağım ya.
Hadi ya.
He. Ben hiç görmedim. Gördüm de yemedim.
Al bunu ye.
Kek gibi.
Yeter lan. Titon.
Güzel yani, kendimi İngiliz gibi hissettim.
Kaç puan veriyorsun?
5.
5 mi? Ne puanı nereden kırdın?
Tadı boğazımızdan gidince tadı
He.
çok kötü geliyor.
Bir değişik bir tat mı bırakıyor? Bu da gözün kaldı senin galiba. Yemeye çalışıyorsun. Wow'muş ismi. Wow. Isır bakayım. Dişime yapıştı.
İyi yani. Ama bir yerden puan kırıyorum. 9. Nereden söyleyeyim mi?
Nereden? Ağzına yapışıyor demin ne?
Ağzıma 8 veriyor. Ağzıma yapışıyor.
<laughs> Puanı yine kırdı. Daha da puan kırıyor.
Ağzıma yapıştı. Artı ısıyoruz ya böyle kapanıyoruz ya.
He. He.
Orada biraz yavaşlatıyor.
Bu arada son ürünümüz arkadaşlar. Halle gibi bir şey var burada. Bunu tatacağız. Sonra biz bunları yeriz herhalde. Ne yaparız bilmiyorum. Niye az ısırdın ya? Neyse.
Ağzımdan bir şey bırakmıyor.
Değişik bir tat bırakıyor oğlum.
Bırakmıyor.
Böyle ince bir tat geliyor işte o.
Aa geliyor geliyor aynen.
Geldi değil mi?
Şimdi gelmeye başladı.
<laughs> Değişik bir acımsı bir tat geliyor. Fark ettin mi onu?
Ha, şurada değil mi tam?
Ha işte orada bir yerde. Dişin ucunda. Değişik bir tat böyle sanki. Çikolatanın içinde bir parçacık vardı, onu yemişin de canın acıyor gibi.
Aynen.
Kaç puan kır, kır oradan bir şeyler. Kaç veriyor?
O iş yüzünden 9 veriyorum.
Yoksa iyi mi? Tamam. Peki BİM'i nasıl BİM abur cuburlarını beğendin mi? Ucuz zaten biliyoruz ucuz olduğunu.
Aynen güzel yani.
Alışveriş yapabilir miyiz BİM'den? Kabul eder misin BİM'e?
Güvenilir.
Güvenilirmiş arkadaşlar. Beğendim ürünleri.
Evet.
Tamam. Like atsınlar mı videoya?
Like atın.
Abone olsunlar mı?
Evet.
Peki sonraki A101 videolarını mutlaka beklesinler mi? Gelecek mi?
Gelecek.
Adam akıllı söyle.
Gelecek.
Gelecek mi o videolar?
Evet.
Tamam. Sen kendi kişisel görüşlerini söyle. Videoyu bitirelim sonra.
Yani hepsi güzeldi ama bazılarından puan kırdım.
Evet. Videoyu bitirişini yap istiyorsan.
Video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Paylaşmayı da unutmayın. Bay bay.
Senin kanalın açıklamada var mı? Senin kanalın açıklamada.
Koyacak mı?
Koyayım.
Var.
Olsan kanalın açıklamada var arkadaşlar. Hadi bay bay.
Başka.